Tanıdınız mı beni?
Deniz kenarındaki küçük çocuğum ben.
Salıncakta sallanan
Pür dikkat atamı dinleyen çocuğum ben.
Tanıdınız mı beni?
Sığırtmaç Mustafa.
Küçük Ülkü. on iki yaşında atanın gözlerine bakan Sabiha'yım.
yüz yaşında bir çocuğum ben.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide doğum.
Tanıdınız mı beni? Kara tahta önünde ders dinleyen o küçük kızım ben.
Şapka devriminde en önde yürüyen.
Kıvılcım gibi gidip volkan olarak geri dönen.
Sadi. Ulvi.
Ekrem'im ben.
Kıyafet devrimi.
Harf devrimi.
Soyadı kanunuyum ben.
Sakarya'yım ben. Çanakkale. Top mermisini sırtında taşıyan Seyit Onbaşı.
Bandırma vapurundaki İsmail Kaptan.
Kazım. Salih.
Kılıç Ali.
Destan yazan Halide'yim.
Türkiye benim adım.
Edirne'den Ardahan'a.
Sinop'tan Hatay'a.
Muğla'dan Artvin'e.
İzmir.
İstanbul.
Ankara.
Eskişehir. Antalya. Aydın. Mersin. Adana'yım.
Tekirdağ.
Bolu'yum. Erzurum'um ben.
Cumhuriyetim ben. Bağımsız.
Egemen. İlkeli. Hür.
Atanın en yakınındaki çocuğum ben.
İşte o yüz yaşındaki çocuğum ben.
Tanıdınız değil mi?
Yaşasın yirmi üç Nisan.
Yaşasın yirmi üç Nisan.
Yaşasın yirmi üç Nisan.
Yaşasın yirmi üç Nisan.
Yaşasın yirmi üç Nisan.